Bir fikrim var ama nereden başlasam?
Staj arıyorum ama kimse dönmüyor.
Beni ciddiye alırlar mı ki?
Erişim reddedildi.
Hayat bizim sahnemiz ama senaryoyu biz yazmıyoruz.
Niyet varsa yol açılır. Sistem varsa gençler katılır. Katılım iyi niyetle değil, iyi bir sistemle olur.
Formu doldurdum.
Önerimi sundum.
Toplantıya katıldım.
Şimdi katılım zamanı.
Bağ kur.
Talep et.
Katıl.
Anlam kat.
Bağ kur,
Talep et. Katıl. Anlam kat.